Aynen.
Evet.
Konuşmuştuk onu.
Ben Caner'i milli takımda da sevgili İlker Hocam, zaten milli takımda da belki son dakikalarda oyuna koyacağını düşünüyorum. Caner'le zaten hiçbir şekilde ben oyuna başlayacağını düşünmüyorum.
Yok.
Rıdvan'ı o kadar çok övdü ki
Stefan Kuntz'un da.
Doğrusu o zaten.
Stefan Kuntz.
Caner'in sorunu
Aynen.
Ama yani kesinlikle maça başlamaz yani Caner'le zaten.
Caner'in
Anca sıkışıklıklarla belki mağlubiyet olacak.
Hı hı. Ha, ya doldur boşalt olur, bir şey olur.
Belki 1-0 mağlubiyette kullanabilirsin.
Evet.
Zeki,
Berabere giderken kullanabilirsin.
Olabilir. Hamle oyuncusu olarak kullanabilir.
çevik, ahlak hani bazı özellikleri taşımıyor.
Ben Caner'in oyunculuk kabiliyetleriyle alakalı orada durmasını eleştirmiyorum ama yani bir vukuatsal durumu var Caner'in. Bundan dolayı orada olması bana enteresan geldi. Yani futbol biraz huzur oyunu. Çok konuşulduğu zaman, kadroya giremediğin zaman hocayı suçlayıcı, insanların kafasının içine farklı şeyler söyleyici bir tarz olursa tabii bunlar soruna yol açar.
Sahanın içinde arkadaşlarına hakaretler, sinkaflı kelimeler.
Yani milli takımda her şeyden önce huzur ortamı sağlanmalı ki biz gördük fotoğrafları, videoları, çok enteresan şeyler gördük Avrupa Şampiyonası'nda.
Ve aslında böyle bir köklü bir değişim
Ciddi bir huzura ihtiyaç var, ciddiyete.
Peki hocanın
yapmışken bu oyuncuları da aslında biraz şey yapabilirdik. Milli takımdan uzaklaştırma gibi bir şey yapılabilirdi belki de. Hani tamamen gençleşme gibi.
da
Yani.
Şu an Burak Yılmaz kaldı.
hoca ön bilgisiyle mi aldı acaba Caner Erkin'i? Yani o da var yani. Ön bilgisiyle mi aldı, isteyerek mi aldı? Bilemiyorum tabii yani o konuda.
Yan yana veya karşılıklı oynamıştır Caner'le zaten hocam.
<laughs>
O yüzden de almış olabilir. Evet hocam, senin bu 11'de bunu oynatmazdım, bunu oynatırdım diyeceğim.
Evet. Vallahi hocam şimdi maça göre değerlendirmek lazım 11'i diye düşünüyorum. Şimdi
İşte bu maça göre bunu değerlendir.
Norveç maçı mı önümüzdeki maç?
Norveç maçına göre,
Norveç.
Hı,
Norveç maçına göre.
O zaman söz isterim
Haaland yok hocam.
Sörloth yok.
şeyden sonra.
Sörloth yok. Joshua King yok. Christian Braithwaite kaleci yok. Yerine Orjan Nyland oynuyor. Bournemouth'un kalecisi.
Hı hı.
Şimdi Norveç bizim önümüze geçti bir de.
Şimdi Norveç maçı yani şimdi Serdar Aziz'i güzel, daha teknik özellikleri olan bir oyuncu. Ozan Kabak'a göre.
Zaten mecburen oynuyor.
Ozan Kabak mecburen.
İkisi de cezalı. Ozan da Çakma Bülent Korkmaz da.
Yani mecburen oynattığı için Serdar Aziz çok iyi bir tercih olarak değerlendiriyorum.
Çakma bile.
Yani Fenerbahçe'de de şu anda sırıtmayan pozisyonda Fenerbahçe'nin üçlü defansını en iyi götüren oyunculardan o halkanın parçası. Serdar Aziz bu maç için orada bence biçilmiş kaftan olarak değerlendiriyorum ben de. Diğer taraftan Rıdvan, yani şimdi bu maçlar bundan sonrası için tabii ki çok önemli. Puan milli takım için kaybedilecek her puan milli takımın artık bu saatten sonra sonunu hazırlayacak. Yani benim kendi düşüncem. Bir beraber bitti.
Ya berabere kalırsan bitti.
Yani beraberlikte. Şimdi Rıdvan'ın orada alternatif olarak ben Rıdvan'la şahsen ne kadar da başarılı olsa onun şu an bu maçın kaldıracak kapasitede olduğunu düşünmüyorum ben Rıdvan'ın. Çok özür diliyorum. Yani onun yerine buradan solda oynatabileceğin kimler var
Caner Erkin var. Başka kimse yok.
Hı hı.
baktığın zaman yani bir nevi az önceki lafımı Caner Erkinlik son 15 dakika 20 dakika derken şimdi şu tabloya bakınca yani ya Rıdvan yani böyle büyük maçların daha oyuncusu olmaya başladı.
Neye göre Rıdvan kaldırmaz?
Olmaya başladı. Eğer önce Caner'le başlarım şu anda baktığımda ilerleyen dakikaların gidişine göre, gidişatına göre bir Rıdvan değişikliği orada düşünebilirim ama maçın sonucuna göre, maçın gidişatına göre. Burak Yılmaz zaten bizim klasik yıllardan beri artık eskiyen de diyebilirim santraforu. Burak Yılmaz tek santrafor olarak sahaya çıkacak. Onun yerine ilerleyen dakikalarda genç bir ama eline baktığın zaman aldığın kadroda kim var? Serdar Dursun var ileride oynatabileceğim forvette. Veyahut da kimi koyabilirsin direkt forvet olarak, başka da bir oyuncu.
Yok ki yani.
Yok, Kerem'i koyarsın.
Kerem'i koyarsın veya Serdar'ı koyarsın.
Forvetsiz oynarsın.
Şu anda çok fazla bir alternatifin de yok. Burak Yılmaz da bana göre gene en doğru tercih diye düşünüyorum. Cengiz Ünder zaten son dönemlerin en iyi oyuncusu. Milli takımda da keza en iyi oyuncusu. Yine keza takımında da Avrupa'da da biliyorsunuz en son bize karşı Marsilya karşılaşmasında da oynadı. Orada da fena bir performans
İyi oynadı, iyi.
Evet.
Formda şu an formda.
göstermedi. Yani Avrupa'nın önde ya bir tek Rıdvan diyorum yani.
Sen de burada bir tek Rıdvan'ın değişmesini istiyorsun.
Rıdvan'la başlamam şahsen.
Selçuk Hocam, Zeki mi Mert Müldür mü?
Yani ben ikisi arasında tercih yapacak olsam abi ya şu anki
Puan lazımken Mert.
sistemde Zeki derim ama genel anlamda baktığımızda Mert'in daha potansiyelli ve iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben.
Burada senin fikrin ne?
Yani sol bekte Rıdvan olmazsa Şenol Hoca gibi Mert Müldür'ü de belki sola <laughs> öyle bir sıkıntı olabilir.
Ha yine yaparlar. Her maç yine gol yeriz.
Yine oradan bir sıkıntı yaşayabiliriz ama evet maalesef öyle bir hata yapmıştık.
Biliyorsun rakip takım kalesi tarafından müdahale ediyor çocuk. Sağ ayaklı olduğu için.
Büyük bir hataydı o da. Ama yani senin yansıttığın kadroya çok fazla ben de Orkun Kökçü taraftarıyım aslında, oynaması taraftarıyım. Yani Ozan'ın yerine belki Orkun Kökçü ile başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, milli takımımızı başarılar diliyoruz tabii bu 2 haftalık şeyde.
İlker abi ben tabii Norveç maçına göre değerlendirmedim.
Son programımızın sonuna geldik. Ha.
Genel olarak şey yaptım. Hani bence Mert Müldür, Rıdvan ikilisi mutlaka oynamalı.
Aynı fikirdeyim.
Dinamik bir kenar oyunu istiyorsanız Mert tempolu. Üstelik
Yani Zeki de aslında fena değil hücumda ama Mert daha adam
Tecrübesiyle
Zeki
eksiltebiliyor.
zaten.
durağan oyunun beki.
Hı hı.
Ama siz tempolu oynamak istiyorsanız ki milli takımın şu an orta saha kurgusu tempolu oyun oynanırsa topla çok buluşabilen bir oyun
Kesinlikle Mert.
Evet.
kurgusu. Çalhanoğlu temposuz oyunda çok ciddi sorunlar yaşar. Çalhanoğlu kenarları koşturması gereken bir oyuncu.
Set oyunu oynayamıyor Çalhanoğlu.
Ya aldığı zaman abi 30 metrelik ara pasları falan atması lazım.
Hiç o tip bir oyuncu olmadı zaten aynen.
O tarz bir oyuncu Türkiye özelinde söylüyorum.
Mert Müldür, Rıdvan ve Aktürkoğlu, Cengiz kenarları milli takım için silah olur. Çünkü durmayan bir oyuncu tarzı.
Müthiş, müthiş. Abdülkadir Ömür daha sonraki takviyede.
Tabii tabii o var.
Kerem'i çek orta sahaya, Abdülkadir'i sola koy.
Mesela ben şunu düşünüyorum.
Hangi birini durduracak?
Burak'ın golcü özelliği var ama elinizde Burak sıkıntı, performans düşüklüğü yaşıyorsa mesela Kerem Aktürkoğlu'nu da koyarak doğrudan 1-4-4-2'ye dönebilirsiniz.
Aynen Fatih Hoca, evet.
Ki şu anki milli takım Burak Kerem santrafor ikilisiyle Abdülkadir, Cengiz, Hakan veya Orkun tarzı bir oyunla o Galatasaray'ın UEFA şampiyonu olduğu o dörtlünün sürekli önde ciddi baskı yaptığı bir oyun tarzını da deneyebilir.
Hakan. Evet.
Hocanın ne oynatacağını bir göreceğiz.
Ama doğru bir oyun bulmak gerekiyor işte.
Hoca ne düşünüyor acaba?
Aynen.
Ben onu çok merak ediyorum şu anda.
Bu takımın oynayabileceği bir oyun şart.
Tamam. Evet. Tekrar hoş geldin diyorum programımıza. İlerleyen zamanlarda yeni programımızda da inşallah beraber olacağız. Bir programımızın daha sonuna geldik.
İnşallah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Milli takımımıza başarılar diliyorum bu iki maçta. İnşallah iki galibiyet alırız. Stefan Hoca da iyi gelir, uğurlu gelir ve bilgileriyle bizlere futbolda Türkiye'nin önünü açar. Hamit Altıntop'la beraber. Önümüzdeki hafta kendi saatimizde tekrar buluşmak dileğiyle. Esen kalın. Hayırlı haftalar, hayırlı geceler diliyorum.